Dernekle temasın nasıl oldu?
Benim dernekle temasım askerden sonra bazı faaliyetler gösterdik Ozan'la. Liseler, üniversiteler, bazı programlara katıldık. O şekilde turizme atılmak istedim. Kendimi öne çıkarmak istedim. Ve bir pişmanlığım vardı benim lise yıllarında. Neden? Kimse benim elimden tutup göstermedi.
Yönlendirmedi.
Üniversitelere gidip turizmi öğretmedi kimse bana. Ve şu anda ben liselerde böyle çalışmalar yapıyorum. Bazı programlar düzenliyoruz Ozan Can'la.
Çok güzel.
Şu anda İzmir'de ve çevre illerdeki bazı turizm liselerine gidip seminerler, programlar düzenliyoruz. Onları tabii ki de İzmir'de bazı otellere getirip programlar, sunumlar gerçekleştirebiliriz. Fakat biz onların direkt sıralarına gidiyoruz. İzmir'deki genel müdürleri, acenta müdürleri ve bazı sektörel yöneticilerimizi liseli öğrencilerimizle tanıştırıp onlara bilgi veriyoruz.
Çok güzel. Yani bu mesleğe gönül vermiş, bu alanda çalışmak isteyen gençler, ya biz ne yapacağız, nasıl ilerleyeceğiz?
Evet.
Senin kafanda muhtemelen dediğin gibi hiçbir bilgi yoktu.
Tabii ki.
O boşluk çok kötü, öyle değil mi?
Hiçbir bilgi. Evet.
Şimdi onlar size sorular soruyor, siz onlara anlatıyorsunuz neler yaptığınızı, neler planladığınızı.
Evet.
Bu çok büyük bir hizmet, öyle değil mi?
Evet. Hem hizmet hem sevdiğimiz iş. Yani pişmanlık duyduğum için o öğrencilerin gözündeki ben ışığı görüyorum.
Çok güzel, müthiş.
Evet.
Peki sen dernekte liselerle ilgili çalışmalarla muhatapsın.
Liseler, evet. Evet.
Biraz daha anlatır mısın bize? Hem zor hem de güzeldir değil mi o gençlerle, öğrencilerle bir arada olmak?
İlla ki.
Nasıl geçiyor o buluşmalar?
İlla ki. Yani nasıl geçiyor? İlk başta gittiğimizde tabii öğrenciler biraz çekimser.
Evet.
Hayatta önlerine bakmak için biz turizmi öneriyoruz onlara. Tabii herkesin hayattaki görüşleri farklıdır.
Tabii.
Ama biz sadece sunumlar eşliğinde, programlar eşliğinde turizmi öğretiyoruz onlara. Onların da ilerideki yaşam tarzlarına uyuyorsa eğer tercih ediyorlar.
Hayallerinde ve içlerinde bu meslek varsa tabii ki dediğin gibi devam ediyorlar.
Evet.
Bu noktada şey çok önemli, öyle değil mi? Çok mezun var bu alandan.
Evet.
Yani birçok lise, üniversite eğitimi alan çok genç var.
Evet, çok.
Evet.
Onların da akıllarında ne olacak? Biz ne yapacağız? Ve aynı zamanda çok da sıkıntıları var sektörün.
Evet.
Değil mi? Bunlara, bu sorulara cevap veriyorsun aslında.
Evet. Ve işte dediğim gibi genel müdürleri, bazı otellerin genel müdürlerini, sektörel yöneticilerimizle tanıştırıp yani bu sektörde ne gibi çalışmalar yaptıklarını anlatabiliyorlar öğrencilerine.
Evet. Evet. Hangi imkanlara sahipler?
Tabii ki de.
Nasıl kendilerini geliştirebilirler? Ozan, sen neler gözlüyorsun o buluşmalarda?
Yani tabii Engin liselerle ilgili ciddi çalışmalar yapıyor hem İzmir'de hem civarı illerde. İlk ben de o sıraya oturduğumda ben geri tarafta oturuyorum.
Hı hı.
Engin ve ekibi var işte, yöneticilerimiz var.
Hmm. Çok güzel.
İşte acenta müdürleri ya da tur rehberleri, turizmin içindeki bütün görev yapan A'dan Z'ye bütün title'lara sahip yetkililer oturuyorlar. Ben de öğrencilerin arasında oturuyorum. Tabii şimdi dinlemeyen var, dikkat ediyorum. Başka bir şeyle uğraşıyor ya da işte çok heyecanlı olan var ya da böyle hani bir yaramazlık yapayım diyen var ama hepsinde o mutluluğu seziyorum.
Tabii. Çok ilgisini çekiyor.
Çünkü 10 kişilik, 15 kişilik bir ekip senin sıranda şu anda. O yüzden çocuklar bunun farkında. Evet, bazıları dikkatsiz, bazıları başka bir şeyle ilgileniyor. Çünkü daha lise, yani lise 1, lise 2, lise 3 ve lise 4'te tabii ki biraz daha ciddi bir platformdayız ama dikkat ediyorum, onlara gerçekten büyük bir şans veriyoruz aslında.
Tabii.
Yani bu konuda mütevazı olmak doğru olmaz. Çünkü çok yüksek seviyedeki yöneticileri ve hani birinci nesil ve üçüncü nesil, yani 55-60 yaşındaki bir yönetici 14-15 yaşındaki kişiye tecrübelerini anlatıyor ve büyük bir sabırla anlatıyor.
Büyük şans.
<laughs> Yani o müdür ki 200 kişiye toplantı yapıyor, herkes dinliyor ama şu anda o sırada 30 tane öğrenci, kimisi oyun oynuyor gizlice.
Ya. Tabii.
İki tarafta zor programlar bunlar aslında ama özünde, işin özetinde çok tatlı bir şey ortaya çıkıyor. Öğrencilerimiz meslekle ilgili sorularına cevap almış oluyorlar. En sade sorularına en düzgün cevapları almış oluyorlar ve asla soruları daha düzgün sorun falan demiyoruz. Yani en sade ya da en konudan evet, basit sorular bile yöneticilerimize gelebiliyor.
Basit hal.
Üniversiteye gelince tabii ki biraz daha profesyonel, artık mesleğe adım atmasına ne derler, ramak kalmış öğrenciler ciddi anlamda sorunlarını, ciddi anlamda ekonomik ya da İzmir'de biliyorsunuz birçok mezun öğrencimiz var. Ama çok az otelimiz var. 5 yıldızlı ya da 4 yıldızlı olmak üzere.
Maalesef.
Tabii bu sorunlarını dile getiriyorlar. Şehrimizi sevdiklerini, şehrimizden gitmek istemediklerini, buna mecbur kaldıklarını belirtiyorlar. Bununla ilgili departmanları çoğaltmaya çalışıyoruz. Yurt dışında olan, Türkiye'de olmayan misafir ilişkileri ya da paralelindeki departmanları otellerin içine sokmak istiyoruz ki en azından 5-10 kişi istihdam sağlasın oralarda.
Güzel.
Bu şekilde arada bütün sorunları toplayarak herkese istediği cevabı <laughs> vermeye çalışıyoruz açıkçası.
Çok güzel.
Tabii bunlar bizi ve buradaki 100-150 kişilik öğrenci üyemizi ve ekibimizi çok mutlu ediyor tabii ki.
Tabii. Bu yani bizim genel eğitim sistemimizde de maalesef bu eksiklik var, öyle değil mi? İnsanlar ya da gençler okuyorlar, yıllarca eğitimini alıyorlar herhangi bir alanda ama sahadaki gelişmelerden bir haberler.
Hı hı. Hı hı.
Sadece okullardaki eğitim, sonra sahaya çıkınca o öğrencilerden, o gençlerden maalesef ki başarı bekleniyor. Başarısızlık da beraberinde geliyor.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Bu anlamda Sen Engin neler söylersin? Nasıl sorularla karşılaşıyorsunuz? Sen de biraz o gözlemlerini anlat bize.
Genelde öğrencilerin dikkatini çeken benim gözlemlediğim kadarıyla turizm mesela bir büroda, bir ofiste gerçekleştirilen bir iş değildir.
Hı hı.
Yani turizm sahada.
Canlı.
Yani ister bir otelde olur, ister rehberlik olur. Öğrenciler biraz da bunu merak ediyor, rehberlik. Mesela İstanbul, İzmir. Keşke ben şunu da düşünüyorum. Mesela Mardin'in bir okuluna gitsem, Diyarbakır'ın.
Yani.
Çok güzel illerimiz oralar.
Değil mi?
Ben oradaki öğrencileri, o gözlerindeki ışığı, düşüncelerini çok merak ediyorum.
Tabii.
Yani o yüzden ne bileyim kendimizi verdik bu işe.
Evet.
Yani turizmci olarak Ozancan Bey'le hayatımızı sürdürüyoruz.
Ve ekiple devam ediyorsunuz.
Ve ekibimizle, evet.
Peki tabii bunun dışında da birçok çalışma var, öyle değil mi Ozan? Neler yapıyorsunuz ya da bundan sonra neler yapmayı planlıyorsunuz?
Ya şöyle bir materyallerimizi düşünürsek tabii ki bundan önce öncelikle biz uluslararası zirveler yapıyoruz. Yılda bir kere ya da iki kere. Bu zirvelerimize öğrencilerimiz ücretsiz, sektörel yöneticiler çeşitli kurumlardan biletini alarak katılıyorlar. Burada çok büyük lobi çalışmaları oluşturuyoruz. Yurt dışındaki bakanlarımızı, yurt içindeki bakanlarımızı, gerek sosyal gerek politik alandaki mesleğimizi icra eden herkesi bu platformlarda buluşturuyoruz. Programlar gerçekleştiriyoruz. Yıllık olarak yaptığımız büyük zirvelerimiz bunlar. Onun haricinde şu an iki tane kitabımız öğrencilere ücretsiz dağıtıldı.
Evet.
Ben bu konudan bahsederken çok mutlu oluyorum.
Lütfen. Çok güzel.
Çünkü 100-150 sayfalık tamamen tecrübeyle dolu kitap. Öğrencilerimize Engin'in dediği gibi işte Mardin'e, Diyarbakır'a, Konya'ya, Sivas'a, Balıkesir'e ücretsiz dağıtılıyor. İletişime geçiyoruz. Kitap evlerinde ücretli olan o kitabı ücretsiz dağıtıyoruz. Ben de nacizane 2014 Ocak'ta bir tane çıkarıyorum. Onu da inşallah çalışmalarını sürdürüyoruz. 20 tane üniversiteye öğrencilerine ücretsiz dağıtacağız. Bu şekilde kitap çalışmalarımız devam etmekte. Onun haricinde yılda 20 tane üniversiteye de gitmeye çalışıyoruz. Programlar yapmaya çalışıyoruz. Genel olarak bu ölçüde 3 paralelde ilerleyen bir yıllık planımız var.
Çok güzel. Çok güzel. Peki kimler derneğe katılabilir ya da bilgi almak, sizinle sürekli iletişim halinde olmak isteyenler mesela ne yapabilir?
Hı hı. İzmir için soruyorsanız ofisimiz Karşıyaka'da, internet üzerinden yazarlarsa kendileri bulabilirler.
Evet.
İstanbul için ya da Almanya için de sitemize girdiklerinde iletişim bilgileri sağlayabilirler. Onun haricinde şu şekilde izah edeyim. İki şekil üyemiz var bizim. Business üye ve students üye. Yani öğrencilerimiz hiçbir ücret ödemeden üye olabilir, programlara katılabilir, programlarda yapıcı unsur, yapıcı görev alabilir.
Çok güzel.
Onun haricinde sektör yöneticilerimiz de hem kendi şirketlerini duyurmak, hem kendi şirketlerine istihdam çekmek için hem de bu takım sosyal çalışmalara ortak olabilmek adına business üye, yani business üyeye Üye olabilirler. Bu şekilde iki platformda üye çalışmalarımız devam ediyor.
Çok güzel. Gençler tabii şu an eğitim hayatlarına devam eden üniversite öğrencileri mesela, öyle değil mi?
Hı hı.
Evet.
Sizinle iletişim halinde olup çalışmaları takip ettiklerinde kendilerini geliştirecekleri müthiş bir alan Engin, değil mi?
Evet, illaki.
Muhteşem. Yani sadece okulla, eğitimle, dersle sınırlı kalmayan
Tabii ki de.
Hı hı.
bir çalışma alanı oluşturuyorlar kendilerine.
Ya aslında şöyle bir şey var. Bunu söylemek doğru mu bilmiyorum ama Boğaziçi Üniversitesi'nden birincilikle mezun olan bir turizmcinin iş bulması kolay değil.
Değil mi?
Artık bu kadar kolay değil. Sen o otelin, sen sadece o yetmiyor.
Sadece o yetmiyor.
Sen o otelin müdürüne abi diyebilecek kadar yakın olmalısın. Bir, sosyallik burada öne çıkıyor. Sen o oteldeki çalışanlara kendini yakın hissetmelisin. Sosyal bir platformda denk gelip tanışmalısın. İki, artık gerçek şeyleri anlatıyorum şu anda.
Aynen öyle.
Yani bir takım sivil toplum örgütleri aracılığıyla kendileriyle tanışmalısın. Çünkü sadece üniversiteyle ya da sadece sosyal olarak bir şey olmuyor. Hepsini harmanlayıp hepsini bir materyal haline getirip o şekilde hamleni yapman gerekiyor sektörde.
Tabii.
Bunu da birazdan anlatmaya çalışıyoruz. Yani tabii ki üniversite eğitimi, yurt dışı eğitimi önemli ama iletişim ve sosyal çalışmalar bir adım daha önemli.
Çok.
Çünkü biz Türkiye'de yaşıyoruz. İletişim bizim için çok önemli. Yakınlık bizim için çok önemli. Yani tabii ki hepimiz çok kibarız. Birbirimize beyefendi, hanımefendi demeyi seviyoruz ama inanın abi demeyi daha çok seviyoruz. Ya da kardeşim demeyi daha çok seviyoruz.
Evet. Doğru.
Ya da dostum, arkadaşım demeyi daha çok seviyoruz.
Çok doğru.
Dolayısıyla birbirine dostum ve arkadaşım diyen insanlar işlerine daha iyi sarılırlar ve daha güzel çalışmalar yaparlar. Bu şekilde yakınlık oluşturmaya da gayret ediyoruz.
Çok doğru. Dediğin gibi onca mezun arasından bu her sektör için geçerli. Sıyrılmak için biraz farklı olmak lazım.
Tabii.
Kendini geliştirmek, farklı alanlarda adını duyurmak lazım. Süremiz çok çabuk geçiyor. Yavaş yavaş noktalayacağız yayınımızı. Engin, sen neler son olarak aktarmak istersin? Bundan sonraki süreçle ilgili planlarınız neler? Senin de kişisel planların tabii olabilir.
Ya tabii ki şu anda önümüze bakarsak eğer yine şu anki toplantılarımızı, programlarımızı devam ettireceğiz. Liselere giderek şimdi yeni sezon açılıyor.
Evet.
Yeni öğrencilerimizi direkt birebir sıralarına kadar giderek biz turizme kendi bilgilerimizi veya başka otel müdürlerimizin bilgisini öğrencilerimize aktarmaya çalışacağız.
Evet.
Bu en büyük hizmet zaten.
Evet. Bizim İzmir'de yaptığımız çalışmalar şu anlık bu şekilde.
Çok güzel. Devamı da gelecek inşallah.
İnşallah, inşallah gerçek.
Tabii gerekli desteği de buradan beklediğiniz alanlar varsa bir kez daha söyleyelim.
Hı hı. Ha, çok teşekkür ederiz.
Öyle değil mi Ozan, sen de aktar. Yani bu tek taraflı bir iş de değil tabii.
Ya öncelikle size de teşekkür etmek lazım.
Evet.
İzmir basınına ya da uluslararası basına da teşekkür etmek lazım. Yaptığımız haberleri çok çabuk duyurabiliyoruz ve öğrencilerle iletişime geçebiliyoruz.
Her zaman.
O yüzden şükranlarımı sunuyorum emeği geçen herkese. Çünkü dedim ya, iletişim çağında yaşıyoruz. Çok güzel şeyler yapabilirsin ama bunu aynı zamanda duyurman gerekiyor. Çünkü 2000-3000 öğrencinin olduğu okullarımız da var bizim.
Tabii.
Dolayısıyla insanlarla temas halinde olmaya devam ediyoruz. Çok yakın zamanda tanışmaya özen gösteriyoruz. Bizim için önemli bir nokta. Programlara onları ortak ediyoruz. Kişisel olarak kitap çalışmam devam ediyor. Onun haricinde üniversitelere gitmeye devam ediyoruz. Bu şekilde hem Türkiye adına hem de nacizane bizim şehrimiz İzmir adına güzel şeyler yapmaya devam ediyoruz.
Tabii.
Bunu hep birlikte yapıyoruz. Tüm arkadaşlarımızla, tüm hem sektörel yöneticilerimiz hem üniversite öğrencileriyle hep birlikte yapmaya devam ediyoruz.
Çok güzel. Gelecek nesil hakikaten gençlere emanet, genç nüfusu yüksek bir ülkede yaşıyoruz biz. Bu şehirdeki gençlerin de ne güzel ki kendi dillerini anlayan, sizler gibi turizm sektöründe faaliyet gösteren kişiler var, kurumlar var. Bu büyük bir şans, bunu değerlendirmeliler.
Hı hı. Tabii.
Genç Turizmciler Derneği'ne ulaşabilirler, öyle değil mi?
Hı hı.
İnternet yoluyla zaten en yaygın yol.
Tabii. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani Genç Turizmciler Derneği'nin sitesine girebilirler. Turizmtrendlerizirvesi.com'a girebilirler.
Evet.
Kasım ayında gerçekleştireceğimiz uluslararası zirvemiz. Ona da hem yurt dışından çok ağır protokol hem de yurt içinden sağ olsun bakanımız eşlik edecek. Ona katılabilir. Öğrenciler ücretsiz katılabilir. Bana ulaşabilirler.
O yayını bir daha tekrarlarız.
Tabii ki çok çok teşekkür ederim.
O tarihe yakın çok iyi olur.
Onunla ilgili hem uluslararası boyutta, tabii o İstanbul'da olacak kongre merkezinde.
Tabii ki.
İzmir'de şu anda 9 Eylül açıldığında bir program yapacağız.
Güzel.
Onu da hem Facebook sayfamızdan hem sosyal medyadan takip edebilirler, iletişime geçebilirler.
Evet.
Bu şekilde birlikte kendileriyle program yapabiliriz tabii.
Peki, çok teşekkür ederim.
Biz
Ben de teşekkür ederim.
Başarılı çalışmalarınızın devamını diliyorum.
teşekkür ederiz.
Ne güzel, ne mutlu ki genç yaşta mesleğine gönül vermiş arkadaşlarım var. Umarım bu heves hep sürer, hiç kırılmaz. Teşekkür ediyorum burada
Ben de teşekkür
Biz
olduğunuz için.
ederim Gonca Hanım.
teşekkür ederiz.
Evet, noktalayalım programımızı. Yarın haftanın son yayınını gerçekleştireceğiz. 12 haberlerinin ardından burada olacağız. Hoşçakalın.